Falan değil mi?
Baştan alıyorum. Hazır mısın? Fikirlerini de soracağım. Tamam, dinle.
Hı.
Negatif duygular hakkında iki şey daha ekleyeceğim. Diyor. Çok güçlüdürler. Herkese bulaşabilirler. Negatif duygular güçlü mü?
Evet.
Bulaşıcı mı?
Çok bulaşıcı.
Mesela
Mesela sen birisine kızıyorsan o da sana kolaylıkla üzülebilir veya kızabilir.
kızabilir. Tamam. Bu kadar yaygın olmalarının ve insanların negatif olmaktan hoşlanmamalarının sebebi budur. Çünkü o zaman başkasını kolayca yaralayabilirler. Nasıl yaralayabilirler?
Ee, eğer karşındakini kolayca şey yapabiliyorlar, e, işte onlara bir şey söyleyip karşındaki karşındaki kişi hemen böyle üzülü, üzülürse.
Kolayca kalbini kırabilir, değil mi? Çalışmada çok sert bir ifadenin olduğunu hatırlayacaksınız. Negatifseniz bu her zaman sizin hatanızdır. Nasıl bir şey sence?
Ne?
Mesela biri bana salak dediğinde,
Ee, boş vereceksin, boş vereceksin.
ben mesela biri bana sa ya hayır, biri mesela bana salak dedi. Ben gülerim, derim ki <laughs> muhtemelen salaklığı kendinden bildiğin için bana salak diyorsun. Çünkü ben salak değilim.
Ya da şöyle dersin. Ben salak değilim. Sen salaklığın ne demek olduğunu bilmiyorsun.
Ben bildiği için söylüyor. Bilmese söylemez. Ve ben gerçekten salak olduğumu düşünüyorsam sinirlenirim. Salak olduğumu düşünmüyorsam gülerim. Herhalde sen kafayı yedin falan derim. Tamam.
Hı hı.
Biri bana mal dediğinde sinirleniyorsam gerçekten malımdır. Anladın mı?
Hı hı.
Tamam.
Ama ben ama çok fazla beni kızdırırlarsa yine bir şey yapmam. Ya da kickboksumu gösteririm.
<laughs> Gösteririz. Bunun farkına varmak zordur. Her zaman başkasının hatasıymış gibi görünür. Aynı zamanda negatif duygulara özgü karakteristik bir şeyi siz, daha size hatırlatacağım. Bunlar taze negatif duygular yaratarak her zaman kendilerini devam ettiler. Ta ki sebep ortadan kaldırılıncaya kadar. Aynı zamanda çok fazla enerji alıp bunu faydasızca boşa harcarlar. Ve sonuç olarak insanlar daima hastalanırlar. Ne düşünüyorsun?
Yani bu adam nereden biliyor bunları?
İşte
Beyin.
yani kimisi böyle bir görevle gelmiş dünyaya. Ve son olarak bir insan çok belirgin negatif düşünce ve negatif duygulara sahipse çok tehlikeli bir durum içindedir, içinde demektir. Yani mesela çok kötü düşünüyorsan ve çok kötü hissediyorsan çok tehlikeli bir durum içindeymişsin.
Bir insan,
Mesela nasıl şöyle çok mu korkuyorsun? Demek ki tehlike altında mısın?
hayır tam tersi, e, e, aslında olabilir. Şöyle, çok korkuyorsun, çok kötü şeyler düşünüyorsun ve insanlar hakkında da kötü şeyler, kendi hakkında da kötü şeyler düşünüyorsun. Senin iyi bir şey yapma olasılığın yok. Duygusal merkezin algılanmasında çalışırsa, algılanmasına çalışırsa tüm yaşamının yeni bir anlam kazandığını görecektir. Asla unutmayacağı uyanma anlarını deneyimleyecek ve duygusal merkezin doğru çalışmasının ne anlama geldiğini geldiğine dair çok kısa bir bakışa ulaşacaktır. Fakat bunu kendi kendine yapamaz. Sadece yeni bir güç, yeni fikirler, kendisine yönelik yeni bir bakış açısı vasıtasıyla bu mümkün olmaya başlayabilir. Çalışmanın bahsettiği tüm çabalar özellikle kendini hatırlamak gereklidir. Ve aynı şekilde çalışmanın bütün arka planını hissedilmelidir.
Kapat bence artık. Uy- Uyuyalım.
Hadi uyuyalım. Bir şey daha okuyacağım, sen uyu. Karma Yoga. Karma Yoga özdeşleşmeme ile eylem bilimidir. Bu ifade herkes tarafından hatırlanmalıdır. Özdeşleşmeksizin eylem bilimi olarak değiştirilmemelidir. Karma Yoga fikrinin özü her şeyle ve nahoş şeylerle eşit derecede karşılaşmaktır. Yani Karma Yoga pratiğini yapan kişi genellikle insanların yaptığının aksine her zaman nahoş şeylerden kaçmaya uğraşmaz. Yaşam özdeşleşmeme ile karşılanmalıdır. Bu mümkün olduğunda yaşam kişinin öğretmeni haline gelir. Başka hiçbir durumda ya da yaşam bir öğretmen haline gelmez çünkü. Yaşam kendisi olarak algılandığında anlamsızdır. Fakat bir alıştırma olarak ele alındığında bir öğretmen haline gelir. Yani Mustafa, hayatın her anını, her iyiliği, her kötülüğü bir deneyim olarak tecrübe edersek yaşam bir öğretmendir. Öbür türlü bir ızdırap tarlası haline gelir. O bana bunu yaptı, bu bana yaptı.
Izdırap derken şey,
Ha bak, o bana bunu yaptı, bu bana yapmadı, bu bana bunu söyledi, bu bana söylemedi. Halbuki bunların hepsi bir deneyim, bunların hepsi bir öğretmen. Şimdi öğretmen bazen size kızıyor, sinirleniyor. Sevmediği için, hayır bir şey öğretmek istediği için, değil mi? Bunu böyle düşünürsek hayatı kolay algılayabiliriz. Öbür türlü düşünürsek biri bana bunu dedi, biri bana bunu dedi, biri bana bunu yaptı, biri bana sürekli başkasını suçlar hale geliriz. Az önce ne okuduk? Sürekli başkasını suçlayan, negatifte kalan insan için hayat zordur. Değil mi?
evet.
Öğretmen olan yaşam değildir. Fakat kişinin özdeşleşmeme yoluyla ilişkisi yaşamı bir öğretmen haline getirir. Hiçbir şey varlığı bu pratik kadar, yani yaşamdaki nahoş şeyleri bir alıştırma olarak kabul etmek kadar değiştiremez. Ve varlık üzerine bir kere işleyen herhangi bir şey bizim gücümüzü arttırır. Özdeşleşme ve özdeşleşmeme ile yaşamı kabul etmek boş hareket etmek anlamına gelmez. Gerçek bir temelden hareket etmek, yani hedeften ve çalışmanın anlamını ve fikirlerini anlamaktan hareket etmek anlamına gelir. Hayatı kendi terimleriyle anlamak imkansızdır. Kendisi olarak ele alındığında yaşam dev bir karmaşıklıktır. Bir anlam sahibi olmasını sağlamak için yaşamın üzerine bir şey yerleştirilmelidir. Örneğin çalışma gibi bir fikir sistemi. Karma yoga hayata bir anlam verir. Fakat sadece o yetmez. Yaşamı bir kişi için anlama dönüştürmek üzere tüm çalışma fikirleri gereklidir. Bir insan kendini, anlamını nasıl bulabilir? Çalışmanın bakış, bakış açısından herkes dünyaya öğrenmek için bir dersle, kendisi hakkında yeterince getir, yerine getireceği bir görevle doğar. Ve bunu görmeye başlamazsa yaşamı gerçekten anlamsızlaşır. Mustafa, sence senin görevin ne?
Ee, bence benim görevim dünyaya gelip böyle akıllı olmak.
Akıllı olmak yetmez.
Ondan sonra işte böyle bütün her şeye böyle kanmamak.
Aferin.
Ondan sonra bir sana kötü bir şey diyorsa sen bunu ciddiye almamalısın.
Yaptı mesela kalbin acıdı, ne yapacaksın?
Kalbim acımaz. Ben
Acıdı, inkar etmeyeceğiz. Kalbinin acıdığını gör. Kalbim acıdı de. Şimdi kalbim acıdı. Tamam.
E ne olmuş, kalbim acımış.
Bak. Kalbim acımadı demek, o duyguyu inkar etmek. O duyguyu kabul et. Mustafa'nın kalbi acıdı de.
Duyguyu kal...
Ben sana arabada ne dedim?
Ne?
Seven de Mustafa, sevmeyen de Mustafa. Boksa giden de Mustafa.
Bilmeyen Mustafa vardır. Bir de bilmeyen Mustafa dedim.
Boks.
Bir de şimdi bilen, bilen Mustafa dedim.
Bilen Mustafa. Bak, boksa giden var. Okulu sevmeyen var. Arkadaşlarını seven var. Bazı arkadaşlarını sevmeyen var. Annesini babasını çok seven var. Kola içmeyen var. Doğru mu? Bunların hepsi Mustafa.
Hı.
Sen şimdi kalbin kırıldığında şunu diyebilirsin. Kendini görüp böyle. Aa, şu an Mustafa'nın kalbi kırıldı diyebilirsin. Kalbim kırıldı, özdeşleşme oluyor. Bu ne demek biliyor musun?
Ne?
Kendinle, o duyguyla özdeşleşmek, işte o zaman acı başlıyor. Ama kalbi kırılan Mustafa'yı görmek, ha şu anda Mustafa'nın kalbi kırıldı. Kendini dışarıdan gözlemlediğinde, yani kendine Mustafa dediğinde, Mustafa'nın canı pizza çekti. Ama mesela kötü olaylarda da, yani kötüyü görmek kısmında da öyle yapacağım. Bak şimdi ben birini kıskandım. Bak şimdi Mustafa birini kıskandı. Şimdi Mustafa, şimdi kendini, hani biz makine izliyoruz ya, o N P C'yi görebilirsen, çünkü bunların hepsi otomatikte yapılıyor.
Hı.
Kalbi kırılıyor, üzülüyor, ağlıyor, gidiyor, geliyor. Bunların hepsini N P C yapıyor. Anlatabiliyor muyum?
Biz Matrix'in içinde haps, hapsolduk.
Aferin Mustafa'cığım.
Oradan çıkamayız. Oradan çıkmanın hiçbir yolu yok.
Çıkarız. Böyle düşünürsek çıkarız.
Evet.
Tamamen unuttuğumuz bir şeyi hatırlamak zorundayız. Yaşam çok kısadır. Yaşamda kendimizi çok erken kaybederiz. Sürüklenmeyin. Kendinizi yakalayın ve sorun. Ben ne yapıyorum? Nereye gidiyorum? Çok geç olmadan önce kendiniz, ke-, önce yapmanız gereken şeyi düşünün. Üzerinde çalışmak açısından neyin sizin için önemli olduğunu düşünün. Herkes kendi üzerinde çalışması gereken şeyi, bu hayatı yaşamak için gerekli olan tüm sebebi ayırt etmeli. İnsan bu gezegene içsel bir görevle doğar ve yaşam öylesine düzenlenmiştir ki insan kendisini ve kendi anlamını sadece yaşam vasıtasıyla bulamaz. Ancak bu içsel görevin ne olduğunu görmek yoluyla bulabilir. Çalışma der ki, herkes kendi görevi açısından tam olarak en iyi şartlara doğmuştur ve en iyi şartların içindedir. Ve bir insan çalışmayla karşılaşırsa eğer onun şartları çalışma amacıyla en iyisidir. Fakat tabii ki herkes eğer başka şartlar içinde olsaydı her şey çok kolay olurdu diye düşünür. Durum böyle değildir. Doğum kaderdir, kaza değildir. Ve bütün alın yazısı kişinin kendisiyle ve olası tekamülü tamamlama, ta, tem, tekamülüyle tamamlanmalıdır. Kişi kendini İçinde bulunduğu şartlara karşı çalışmalıdır. Yoksul doğmak zorluklara yol açar ve zengin doğmak da zorluklara yol açar. Yaşam her zaman beklediğimizden farklı olarak devam eder ve sanki her şey çapraz gider. Eğer yaşamın kendisi amaç olsaydı durum olmazdı. Fakat bizim ve diğer tüm insanların anlamak ve dönüştürmek için bir başlı, başlıca özelliğe sahip olduğumuz bakış açısından bakarak kendi yaşamımızı düzenle düşündüğümüzde var olmanın tüm anlamı değişir. Hayat çok kısadır. Karışıklık ve şaşkınlık dolu bir dakika ya da biraz daha fazlası. Fakat öyle olsa bile kişinin buradaki varlığının gerçek anlamına ve üzerinde çalışması gereken şeye dair yine çok kısa bir bak bakış yakalamak çalışma aksiyonuyla mümkündür.
Yani anne dünyaya geldiğimizde akıllı olacağız. Akıllı olmalıyız. Ondan sonra insanlara böyle sürekli güvenmemeliyiz. Kendimizi korumalıyız. Ondan sonra böyle sana birisi mal diyorsa sen buna hemen üzü, üzülmemelisin.
Evet.
Oğlum sen nesin ya? Sen zaten mal olduğun için bana diyorsun de demeliyiz. Kendimizi kendimizi kö kötüye düşünmemeliyiz. Kendimizi küçüğe almamalıyız. Kendimizi kötü düşünmemeliyiz.
Şimdi hayat...
He, oyunda birisi daha iyidir. Sen e, sen o, o da arkadaşındır. Sen de dersin ki ah kanka biraz kötü oynuyorum dersin. Olur. Olur biter. Bunda bir sorun yok. Ama gerçek hayatta işler başlıyor. Ve çok kısa sürüyor hayat. Baksana ne kadar hızlı geçiyor zaman. iki bin yirmi dört daha iki gün önceydi.
Evet.
iki bin yirmi beş bir gün önce.
Evet. Yani biz bu hayata bir amaç için gelmişiz Mustafa ve hayat o kadar karmaşık ki bu hayatı, hayat amacını hatırlamayacak kadar üstüne üstüne geliyor. Dolayısıyla biz işte bu çalışma dediği şey kendi hayat amacını bulmak üzerine. Eğer o karmaşadan, o özdeşleşmeden, o böyle her duyguya isim takmaktan ve kendini kötü hissetmekten çıkabilirsen hayatın bir öğreti olduğunu anlayabilirsin. Teşekkür ederim.
Matrix.
Matrix.
Matrix'te sürekli aynı şeyi yaşıyoruz. Hani oyunda başlarsın hiçbir şey değişmez. Oyuna hiç güncelleme gelmez.
Hı hı. Hı hı.
Kendini sadece kendini güncelleyebilirsin oyunda.
Hı hı.
Ge- gelirsin bir şeyler yaparsın, sonra yükseltme kullanırsın.
Sence ona mı benziyor?
Kendini yükseltirsin. Ondan sonra ondan sonra insanlarla konuşursun. Bir sürü şeyler yaparsın. Ondan sonra oyun biter. Sonra oyun tekrar başlar. Aynı aynı şeyde gidiyor.
Sence ona mı benziyor?
Sonra tekrar başlar. Sonra tekrar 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 tekrar. Bu her zaman sekiz milyar kişi yaşıyor bunu.
Güzel. Teşekkür ederim.